E, bu vesileyle Leyla'ya ağzınıza sağlık.
Ah kurbanım unuttuk.
Sağ olun.
Çok sağ olun. O zaman şöyle geriye bir özet yaparsak, e, şu iki maddeyi şöyle bir görüntüye getirelim.
Size sağ olun.
on beş mucize dedik. Lütfen hızlıca okumuş olun. E, ve buradan hareket ettiğimizde de diğer on beş, e, on beşin son üç beşlisi de, e, zihinsel canlandırmanın çok büyük önemi, e, çok güzel bir videoda veya filmde, Secret filminde bir sahne var. Adam beş yıl önce hayal ettiği eve kavuşmuş fakat farkında değil. E, bu videoyu izleyenler, bu vi-, bu filmi izleyenler kurgu diyorlar. Efendim böyle saçmalık olmaz diyorlar. Çok değerli bir hocamız var. E, biliyorsunuz Acar Baltaş hocamız. O Secret'a biraz karşı. Diyor ki yani bir elli boyunla N B A'de oynayacağını bir secret et bakalım. Acaba becerebileceğim mi diyor. E, biz de diyoruz ki bir elli boyunla herhalde N B A'de oynamayı da secret etmezsin. Yani, e, öyle bir niyete düşmezsin. Ama bir doksan boyunla niyetlen ve gerçekten kendini buna ver. Bir gün karşına çıkar. Yani anlatabiliyor muyum? Yani dünyanın en zengin adamı olacağım diye niyetlenme. Geçen gün bir seminerdeydik. Aylık kaç para kazansanız mutlu olursunuz dedi semineri yöneten kişi. İçeride bin kişi var. bir milyon dolar falan yazanlar var. Ya dedi ki yani bir milyon dolar çok da istenecek bir rakam değil. Yani sen nereden bir milyon doları kazanabileceksin? Ama dedi makul bir şey dedi on bin dolar. Yani şu anda on bin dolar, e, kazanırsanız eğer dedi ki ben bunun beş ile on katını kazanıyorum dedi. Dönemsel olarak bir, satın alırken etiketlere bakma ihtiyacı duymazsınız. İki, bu akşam ne yiyeceğim diye dertlenmezsiniz. Üç, hayatınızdaki birçok sıkıntıyı da ortadan kaldırmışsınız dedi. Ha şimdi bu mantıklı. Secret yapalım on bin dolar diyelim. Ya da ne bileyim de, ta, onun karşılığı olan, e, yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin neyse bu rakamı söyleyelim. Ama tutup da ben bir milyon dolar kazanacağım dersen burası kabullenmiyor. Saçmalama Hakan diyor. Öyle şey olmaz diyor. Efendim? Efendim?
Adım adım gitmek gerekiyor. Mesela şu an aldığınız maaşın e, iki katını hayal edin önce. Daha sonra üç katını, iki katını gerçekleştirebildiğinizi gördükten sonra, buna dair çalışmalar yaptıktan sonra zihin çok daha kabulleni, kabule geçebiliyor. Ama bunun için bir aksiyon almanızı istiyor. Yani çekim yasası bu. Kuantum e, uzmanları da bunu hep söylüyorlar. Adım adım kabullendirerek, içselleştirerek, kendi ben-, benliğimiz ve bilinçaltımız bunu kabullendiğinde size yeni iş fikirleri akıyor. Ve bunu rahatlıkla yapabiliyor hale geliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben böyle böyle bir program yaptım, böyle bir iş buldum, böyle bir alan açtım kendime ve böyle bir gelir kaynağı yarattım. Bunu o zaman bilinçaltımız kabule geçtiği için yeni iş akışları, yeni gelir akışları gelebiliyor size.
Edibe Hanımcığım çok teşekkür ederim e, katkılarınız için. E, şu anda şöyle demek lazım. Hakikaten sıkıntıdayız. Satışla uğraşan insanlar oldukça e, kötü günler yaşıyor. E, artık müşteriye bir şey söylemeye bile korkuyoruz. E, bu da bu da sürekli bizi zor duruma düşürüyor. O yüzden de e, Einstein'ın çok güzel bir sözünü koydum buraya. Hayat bisiklet sürmek gibidir. Dengeyi korumak için devam etmelisiniz diyor. O yüzden de bizim için e, tekrar heves ve motivasyon bu eğitimle sağlanacaktır diye düşünüyorum. Hele e, ödül, sondaki ödülümüz e, gerçekten çok motive edici olacaktır. Biz istiyoruz ki bu program pazartesi ve perşembeleri olsun ve biz bir kamp gibi düşünelim bunu. E, grup halini, grup oluşturacağız sizlerden. O grubun e, katılımcılarını her pazar, pazartesi, çarşamba ve perşembe, yani birer gün önceden etkileşimlerde bulunacağım. Minik quizler yapacağım. Quiz bizi dinamik tutuyor. Yani böyle soğuk bir denize girmek gibi biraz titretecek. Yani o sınav stresi ama beş dakikalık üç soruluk hiçbir şey değil. Her zaman yaptığım ve çok değer verdiğim. Hani doktora gittiğinizde bir kan tahlili alalım Hakan Bey. Arkasından bir efendim affedersiniz işte diğer idrar tahlili vesaire alalım diyorlar ya, biz de bir birbirimizle iletişim, bir satış becerisi, bir temsil sistemleri alalım. Bakalım şu son durumda ne durumdasınız? Acaba satışla ilgili becerilerimiz ne pozisyonda? Bunları alalım diyeceğiz. Ee, filmler, P D F'ler paylaşacağız. Niyetim haftaya pazartesi başla, başlayabilmek. Pazardan itibaren e, girişimde bulunacağız. Program yirmi bir yirmi üç de olabilir. yirmi bir otuz, yirmi üç otuz da olabilir. iki saat olacak. Her pazartesi ve perşembe günleri e, şeklinde planlıyorum. Ve e, Şöyle bir içeriğimiz olacak. İşte çekim yasasını anlatacağız uzun uzun. Çekim yasasının prensiplerini ama hemen satışla ilişkilendireceğiz. Yani satıştan kopartmayacağız çekim yasasını. Olumlu düşünme, yanında temel satış prensipleri, satış süreçleri, bunları konuşacağız. Sonra satış motivasyonunu konuşacağız. Çünkü motivasyon çok değerli. Buraya koymadığım bir kelime var. Ben buna daha çok değer vermeye başladım. Motivasyon bizi böyle bir itiyor ama devamı için disiplin gerekiyor. Bu disiplini de buraya oturtturmamız gerekiyor. Ee, olumlu düşünme, satıştaki rolünü konuşacağız. Ee, çekim yasasında müşteri ilişkileri nasıl kurgulayabiliriz? Bunları konuşacağız. Empatiyi, anlayışı, karşımızdakini hissedebilmeyi konuşacağız. Eğer empati kurmayı bırakırsak arkadaşlar, e, psikolojimiz çok bozulacak. O yüzden buna çok dikkat etmek lazım. Tabii ki iletişimsiz, iknasız bir e, satış eğitimi olmayacağı için e, değer teklifimizi, efendim etkili iletişimi, iknayı, pazarlayı, pazarlığı, ihtiyaç analizini gibi konuları da e, inceleyeceğiz. Ben burada çok böyle sizin vaktinizi almak istemiyorum. Çok da böyle kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ve en önemlisi de çekim yasasıyla satışları nasıl arttırırız? Buna nasıl inanırız? Stresimizi nasıl yönetiriz? Motivasyonumuzu nasıl sürdürülebilir hale getirebiliriz? Başarı öykülerimiz neler var? Dönem içinde de e, sistem işleyecektir. E, az önce çok güzel bir şey vardı. Bugün çekim yasasıyla ilgilenen e, bir kişi, e, kendisi diyor ki tam onunla ilgilenirken grupta bu paylaşımı görmem çok ilgimi çekti diyor. Çekim yasasıyla ilgili çok değerli bir kitap daha var. Aykut Oğut'un hazırladığı. O kitabı da e, sizlerle daha sonra paylaşacağım. E, arkadaşlar hayatımızdaki birçok başarılı insanın, tanıdığımız birçok başarılı insanın, hani o çobandım ben sonra iş adamı oldum diyen insanların tamamının hayatında secret var ama bilmeden yapmış. Yani çekim yasasını konuş, kullanmış. Yani niyetlenmiş ve bunu olacağım demiş. O kadar çok insan var ki hepsinin videolarını sizlerle paylaşacağım ve onlarla bunu yapmaya çalışacağız. Onların öğretimlerinden devam edeceğiz. Bol bol rol uygulamalar yapacağız. Senaryo çalışmaları yapacağız birlikte. İtirazlara nasıl çözümler üretebiliriz? Bunları konuşacağız. Öyle serbest bir program ki bir tarafa doğru kaymaya başladığında diyeceksiniz ki hocam şu taraftan da biraz konuşalım. İstediğimiz gibi her hafta şekillendirebileceğimiz bir program olacak. Kapanış ve sertifika törenini de çok özel bir yerde yapacağız. Arkadaşlar isterseniz, eğer sizin için de uygun olursa ben bu programın son gününü Çınarcık'ta, evimizde, yani evimizdeki ofisimizde yapmak istiyorum. İstanbul'dakiler için çok keyifli olacak gelmesi. Şehir dışından da meraklılar gelsin. E, o kadar keyifli bir ortam ki şu anda çekimimizi burada yapıyoruz. E, ben e, Edibe Hanım bahsetti az önce. Burayı bir eğitim e, workshop odası haline getirmeye niyetlendim. Ev ortamında böyle sekiz on kişinin rahatlıkla ağırlanabileceği, tamamen handmade, Edibe Hanım imalatı, e, kahvaltımız, öğlen yemeğimiz. Hatta ben istiyorum ki hadi gelin gelin şu manzarayı seyretmek için de programı uzatabileceğiz. Arkadaşlar inanır mısınız? Şu anda size bahsedeceğim programın fiyatı zaten sadece son gün yapacağımız eğitimin fiyatıyla eşdeğer. Ee, ben e, buradan böyle çok büyük paralar falan kazanmak istemiyorum. Ama bir şeye de değer vermek lazım. Hani onun bir değeri olması lazım. Eğer o değer verilmediğinde kıymet bilinemiyor. O yüzden de ben programı, e, finalini aslında tüm programın ücreti gibi. Edibe Hanım da ilk defa duyuyor bunu. Sürpriz. E, tabii ki e, yani konaklama yok. Akşam dönersiniz inşallah. <laughs> Konaklamak isteyenlere yanında bir otelimiz var. Ayarlarız. Efendim ne bileyim, e, şehir dışından gelmek isteyenleri kendim bizzat gelip Yalova'dan istediğiniz yerden sizi alabilirim. E, ben sizleri, dostlarımı burada eğitimin son günü, o sertifika töreni dahil tüm eğitimi konuşabileceğimiz tam bir günlük dokuz buçukta başlayıp on yedide biten bir seminerle kapatmak istiyorum. E, kayda yapan ilk on kişi zaten çok uygun bir fiyata girecekler ama devamında katılanları da başka bir gün ağırlarız. Çünkü burası on kişiyi geçemeyecek şekilde organize edildi. Sonrasında biraz kargaşa olur. sekiz on kişilik bir hedefim var. Bilmiyorum fiyatı için ne diyeceksiniz? Edibe Hanım, ben paylaşıyorum fiyatımızı. E, fiyat, e, çocuklara özel ders verdiriyorum. Gerçekten e, verdirdiğimiz ders e, bu ücretin altında, şey üstünde. Onu da söyleyeyim size. Ve iki saati e, olarak e, e, ve çocuklar işte e, piyano çalmaya falan çalışıyor. E, her gün, yani pazartesi, perşembe iki ders saati doksan dakika, yirmi bir otuz yirmi üç, haftada dört saat, toplam on altı saat. Ders saat ücretimiz iki yüz elli lira gibi fiyata çekildi. Toplam dört bin lira gibi bir fiyata biz bu programımızı sizlere sunuyoruz. Ama ön kayıt olan, ben gelmek istiyorum deyip hemen gruptan yazan ve Edibe Hanım'ın not alacağı ilk on kişiye üç bin altı yüz lira, yani indirdik iyice. Sınıfımız yirmi dört kişiyle kısıtlı. Çünkü Zoom'da yirmi dört kişiyi aynı anda görebiliyoruz.
yirmi dört kişi kayıt olursa iki seferde on iki on iki ya da üç seferde, e, Çınarcık'ta da ağırlayacağım. Bunun da sözünü size veriyorum. Şimdi söz Edibe Hanım'da. E, Edibe Hanım, şu slaytla da devam edelim. Buyurun, söz sizde. Ben biraz soluk.
Evet, bir ev, deniz kenarında bir eve sahip olmak istiyorsanız onun enerji alanına girmeniz gerekiyor. Biz arabamızı öyle almıştık mesela. Ee, sitenin önünde Range Rover'ı görünce biz neden bunu almıyoruz? Bunu almalıyız. Detaylı bir şekilde inceledik ve o arabada oturduğumuzu hayal ettik. Çocukları arka koltukta eğlendiğini hayal ettik. Siz de denize sıfır bir yer istiyorsanız bizim bu evimizde her şeyi size yaşatmak istiyoruz. Burada güneşin doğuşunu izleyin, güneşin batışını izleyin. Bu evin sizin olduğunu hayal edin. Ee, böyle bir yerde bundan sonraki yaşamınızı rahatlıkla huzur içinde geçireceğinizi hayal edin. Sabahları kalkıp sahilde yürüdüğünüzü hayal edin. Bunları size yaşatırsak eğer, o enerji alanına çekersek biz çok mutlu olduk. Siz de çok mutlu olacağınıza eminim.
Evet Edibe Hanım, teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten de bu enerjiyi hissetmek için burada olmak güzel olacak. Ee, şu anda söylediğim gibi bahsettiğim fiyat aslında sadece tek günlük buradaki eğitim fiyatı. Onun dışındaki tüm Zoom'lar bedava. <laughs> Ee, yani ben bundan para kazanmak isteseydim çok büyük rakamlar yazardım. Eminim de satardık. Yani bir alıcılarımız olacaktır. Ben görüntülerle ilgili paylaşımı durdurmadan önce söz almak isteyenler varsa onlarla bir araya gelmek istiyorum. Soru sormak isteyenler var mı? Ee, ya da ne bileyim paylaşımda bulunmak isteyenler var mı? Edibe Hanım buyurun, siz yönetin.
Ben, ben söz alabilir miyim?
Tabii Nurhan Hanım, hoş geldiniz. Özledik sizi.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Öncelikle görüntüm için çok özür diliyorum. Gerçekten hiç uygun bir ortamda değilim ama bunu da kaçırmak istemedim. Ee, yine ben de sizi çok özlemişim. Hakan Hocam'ı da, e, seni de. Ya, e, büyük bir sürpriz oldu benim için de. Ee, her şey çok makul. Ee, sonundaki hediye inanılmaz cazip benim açımdan. <laughs> Muhteşem. Ee, tek bir sorum var. Bir defa mı olacak ve neden yazın oldu bu? Şimdi ben <laughs> e, tatile gitmek durumundayım. Memlekete gideceğim. Düğünümüz var hafta sonu. Acaba e, tekrarı olacak mı? Bir onu sormak isterim. Ee, Yani aslında net sorun bu. Bir defa mı olacak, tekrarı olacak mı? Buna da e, olmayacaksa katılmak için elimden gelen çabayı tabii ki göstereceğim. Ama ne kadar verimli olacağını bilmiyorum. Bulunduğum yerde internet bile çekmeyebilir. Kaçırırsam üzülürüm çünkü.
Biz bunu sürdürmeyi düşünüyoruz çünkü bize çok şey kazandırdı. Hayatımızı çok değiştirdi. İstiyoruz ki sevdiklerimizin de bize danışan olarak başvuran kişilerin de hayatlarını değiştirelim ve kolaylaştıralım. Siz de kolaylaştırıcı alanında çok okumalar yapıyorsunuz ve bu alanda çok varsınız, uzun süredir varsınız. Sizin de hayatınızda çok şey değişti. Bizim de hayatımızda çok şey değişti.
Kesinlikle ama ama Hakan Hocam e, Hakan Hocam başında bir şey söyledi.
Sizden çok şey öğrendik.
Hala eğitimlere devam ediyorum dedi ve ben bunu çok önemsiyorum. E, yani ha- hangi konu olursa olsun bu alan tabii ki e, çok gelişime açık ve e, sınırsız bir alan. E, seve seve e, özellikle sizlerden gelen, Hakan Hocam'dan gelen eğitimler her zaman e, benim için çok cazip. E, o yüzden devam etmek istiyorum.
Çok teşekkürler. Devam edeceğiz, açacağız. Dediğim gibi biz kurumsal firmaların çalışanlarına verdiğimiz eğitimlerin içerisine yedirdiğimizde oradaki çalışanların motivasyonu çok arttı ve daha sonra sık sık bizi aradılar. Biz onlara sonra taktikler verdik. Ücretsiz yaptığımız bu denemelerde çok şey değiştirdiler hayatında. Kendi aile hayatında da çok şey değiştirdiler. Çocuklarla ilişkileri, eşleriyle ilişkileri değişince iş hayatındaki motivasyonları da arttı ve hep bir üst kariyer alma hayalleri gerçekleştirdi. Yeni bir iş değişikliği alanına geçtiler. Cesaret edemedikleri konulara cesaret etmeye başladılar ve sürekli onlardan böyle başarı hikayeleri aldık. Oysa ki biz mevcut kurumsal eğitimin içerisine küçük küçük yedirmiştik bunları sadece. Şimdi bu alanda derinlemesine uzmanlaşıp yoğun çalışmalar yaparak biz de kendi hayatımızda gerçekleştirdiklerimizi size ilham olsun diye anlatarak, uyguladıklarımızı sizinle paylaşarak ya da gerçekleştirmiş, hayatında hayal e, e, değişim yaşatmış deneyimleri paylaşarak ilham olsun istiyoruz. Tamam, bizim yani Hakan Hocam biliyorsunuz yani çok analitik bir yapıya sahiptir. Her şeye inanmaz. Ben daha spiritüel taraftayım. İnanıyorum. İnanarak yaptığım, başardığım çok şey var bu hayatta.
O yüzden e, cümlelerimizi ve davranışlarımızı değiştirdiğimizde hayat çok hızlı bir şekilde kolaylıkla akabiliyor. Hayatı zorlaştıran bizleriz. Bizim düşüncelerimiz aslında. Biz bunları değiştirdiğimizde hayat o kadar kolay ve o kadar keyifli ki yeter ki inanalım buna. Ama bunu birinin bize hatırlatması gerekiyor. Herkes kendi yolunu bulamayabiliyor. Bazen Kur'an okurken fark ederiz bunu. Bazen bir videoda, bir kişinin cümlesinde bulabiliriz bunu. Ama bizim bu farkındalığı vermemiz gerekiyor. Hakan Hocam'ın bu konuda bir görevi var. Ben de bir takım analizler yaptığım için ben de görevliyim. Sizi uyandırma görevimiz var. Bir uyanışa gelmemiz gerekiyor. İnsanlığın uyanışa gelmesi gerekiyor. Çünkü dijital mecralar bizi manipüle eden o kadar çok şey var ki bunlardan kendimizi korumamız, kendi iç gücümüzü keşfetmemiz gerekiyor. Yoksa çok zaman kaybederiz.
Evet, ben varım. Teşekkür ediyorum.
Yani e, Edibe Hanım söyledi, Nurhan Hanım, tabii ki bekleriz sizi. Programın e, video çekimleri olacak. Daha sonra videoları da izlenecek. Onda da bir sorunumuz yok. E, zaten e, bütün program bir ay süreceği için e, Eylül gibi ya da Ağustos sonu gibi sizleri alacağız e, Çınarcık'a. E, öyle düşünüyoruz. Konuşuruz. Özelden daha sonra da konuşuruz. Galiba Serdar Bey bir şey söyleyecek ama süremiz altı dakika. İsterseniz bir kırk dakika daha uzatabilirim. Hiç merak etmeyin. Hiç sorun değil.
Hakan Hocam, Hakan Hocam bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun. Ah Hüseyin Beyciğim. <laughs> Buyurun.
Ee, sizleri özledim. Edibe Hanım'ı da özledim. Ee, o Çınarcık'a da gelmeyi, sizleri de ziyaret etmeyi çok istiyorum. Ee, artı e, yani ücreti de inanılmaz buldum. Yani gerçekten e, çok insanın katılması gerekli. Çünkü ben sizin eğitimlerinizi bilen biriyim. Şirketimiz e, sizinle gelişti. Büyük mesafeler kat ettik. Şimdi tekrar sizden o bilgileri alıp ben de bir aracı olarak arkadaşlarıma ileteceğim. Hem kendimi geliştireceğim hem de onları geliştireceğim.
<laughs> Harika.
Bu vesileyle çok teşekkür ediyorum. E, görüşmek üzere.
Ah. Hüseyin Beyciğim çok teşekkür ederiz. İnanın biz de sizi çok özledik. Ee, gerçekten de üç yüz altmış beş mentörlüğün e, daimi sürekli katılımcısıydınız. Harika bir programı yaptık. Bir yıllık bir programda birlikteydik. E, bekliyorum. Gerçekten programı bekliyorum. Artı Çınarcık'a da bekliyoruz. E, mutlaka gelmenizi istiyoruz.
Kesinlikle.
Gerçekten de harika.
Kesinlikle.
O zaman ilk kaydımız Hüseyin Bey'den herhalde, öyle görünüyor.
Evet, evet, evet.
<laughs> Çok sağ olun.
İlk kayıt benim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, İzmir'den Mornar Sigorta, bireysel emeklilik gerçekten Türkiye'de bilinmesi gereken en ideal yatırım aracı. Fakat bunun farkında değiliz çoğu zaman. Lütfen çocuklarınızı şimdiden bireysel emeklilik sistemine dahil edin ve bunun için Mornar Sigorta, Hüseyin Aslan'a ulaşın.
<laughs>
Onun deneyimli kadrosu size en iyi paketi sunacaktır. Bu konuda çok güvenilir bir ekibe sahip, e, ve Türkiye'nin her yerinden çalışanları var. E, bu ekibin bir parçası olmak isterseniz başvurabilirsiniz. Öğrencileriniz varsa Türkiye'nin, isterseniz Ağrı'da olsun, isterseniz Diyarbakır'da yaşamış olsun, Mornar Sigorta'nın bir ekibi olabilirsiniz. O yüzden e, harika bir yapıya sahip e, ve Anadolu Sigorta'nın en başarılı temsilcilerinden biri. Kendisini tebrik ediyorum. Ekip arkadaşlarına minnettarız.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Teşekkürler Edibe Hanım.
Evet. Ee, ne yapalım Edibe Hanım? Süremiz doluyor. Serdar Hocam, kısa bir size de söz verelim o zaman. Buyurun. Müzikle geliyor Serdar Hocam.
Hocam e, size bir sürpriz yapayım dedim. Bir, e, iyisiniz umarız.
Çok iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Şimdi e, ben de e, sizin bu değerli birikimlerinizden yararlanmak isterim. E, yarın mutlaka arayacağım bu arada Edibe Hanım'ı, sizi de arayacağım. Çocukları da merak ediyorum. Bir, ikinci, ikincisi. Yalnız e, sizin daha önce zaten davet etmiştiniz. Ben eğitime katılacağım ama size e, bilahare gel- gelebilirim. Çünkü buradaki bir yoğunluk var. E, olur mu hocam? Yani ben derslerinize katılacağım.
Tabii ki.
Akşam akşam derslerinize.
Her zaman bekleriz.
Her zaman bekleriz.
Her
Bak, biliyorum.
Zaten biz o programı ortak anlaşıp bir hafta sonuna denk getireceğiz diye düşünüyorum. Yani o Çınarcık buluşmasını yani diyeceğiz ki bu pazar yapıyoruz. Kimler katılabiliyor? Hadi buyurun gelin. Öbür pazar başka katılacaklar. O şekilde olacak diye düşünüyorum. Ee,
Eyvallah, ben derslere katılacağım o zaman.
tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sevindirdik.
Çok sağ olun.
Evet. Çok sağ olun.
Aa, bu arada bu arada e, sürenin kısaldığını biliyorum. Benim de iki tane e, çok bu Secret'la ilgili deneyimim oldu. Çok kısa hızlıca anlatayım.
Lütfen hemen bir dakika içinde anlatırsan.
De- depreme gitmek e, iç, niyetim vardı. Bir sabah kalktım saat beşte yazdım hocam. E, sonra e, yani şartlarım belli Allah'ım dedim. Oraya gidemiyorum ama gitmek istiyorum. İki saat sonra e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden profesör hocalarımız aradı. Biliyorsunuz eğitimle ilgili çalışmalar yapıyoruz aynı zamanda.
Evet.
E, orada e, görev yapma şansımız oldu. E, yaklaşık dört gün yardımlar vesaire. Bir de bugün bir gelişme oldu hocam. E, bu şey de çok güzel denk geldi. Ben bu arada yazılım firması açtım bir tane.
Harika.
Şey, e, tam üstüne gelmesi çok, çok denk geldi. Ve bu yani gönlümde vardı. Yazdım bu arada.
Süper.
Hepsi de bu oldu.
Süper. Çok sağ olun. Harika şeyler oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Ben sizi özellikle arayacağım sonra.
<clears throat> Tamam.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, e, program bitmek üzere. Kapatalım mı yoksa bir kırk daha açalım mı? E, ne dersiniz? Edibe Hanım da evet, evet. Biz şimdi size şey, e, evet, kayıt linkini göndereceğim. E, oradan e, şey yapalım. E, haberleşelim tekrar. Gruptan lütfen ayrılmayın. Hediyemiz var grupta. Benim bir kitabımı paylaşacağım. Bir iki kitap daha paylaşırız belki. P D F'lerden okuması zevkli oluyor. E, o zaman yavaş yavaş bitirelim. Edibe Hanım buyurun. Sözü siz bitirin.
Alıştırma için de gruptan mutlaka size her gün etkileşimli videolar, ilham veren hikayeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Siz de onları çalışma arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Motivasyonu yüksek olur. Çekim yasasını için antrenman yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Spor salonuna gittiğimizde nasıl kaslarımızı güçlendirmek için her gün antrenman yapıyoruz? Ee, bilinçaltımızı da bu antrenmana sokmamız gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın tüm dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Şu anda yavaş yavaş kapanıyor program.
Hoşça kalın. Teşekkürler her şey için.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.